Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Sayın arkadaşlarım, Şantiyedeyiz serisinde kaldığımız yerden ısı yalıtımını e, inceleyerek devam ediyoruz. E, ısı yalıtımında artık sayın arkadaşlar e, strafor ve e, taş yünü malzememizin biraz uygulamasına girelim. Yavaş yavaş konuşmaya onların üzerinden devam edeceğiz. Merak etmeyin. Şimdi e, bu sürdüğü arkadaşlar, şimdiye kadar hepsi şöyle bahsediyordum ya. Kalekim sıva, kalekim yapıştırıcı, kalekim bilmem ne. İşte sayın arkadaşlar, piyasada kalekim yapıştırıcı diye de geçen ama kalekim yapıştırıcı yazarsanız ne çıkar bilmiyorum. Ee, ısı levha yapıştırıcı sıva dediğimiz sıva sayın arkadaşlar. Bunları işte bu şekilde e, tak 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 atar. Ondan sonra bu şekilde bir yapıştırma yapar sayın arkadaşlar. Devam edelim. Bunun gibi belli bölgelerine koyuyor ve uyguluyor arkadaşlar. Şimdi bunu e, taraklı bir şekilde her yerine düzgünce yaysa da uygulasa olur mu? E tabi olur ama e, onunla, o zaman biraz e, demek ki vakit kaybediyor. O yüzden bu şekilde bir uygulama yapıyor sayın arkadaşlar. Ne yaptık yani? Şu an ne yapıyoruz? Strafor dediğim, benim strafor dediğim piyasada genellikle strafor diye geçen malzemeyi şu an uygulamaya başladık. Strafor dediğimiz aslında piyasada E P S diye de geçen e, malzeme. Çünkü şundan dolayı bunu şey yapıyorum. Biz piyasada hep strafor diyoruz, E P S falan demiyoruz ama e, arkadaşlar e, Doğan Asul'un sözlüğüne baktım, strafor diye bir şey yok. Yani öyle olunca biraz böyle bunu söylemekte çekiniyorum. E, o yüzden niye strafor diyoruz bilmiyorum ama işte köpük dediğimiz, strafor dediğimiz malzemenin şu an uygulamasına bakıyoruz. Neyse. Bu da işte ısı yalıtım levha yapıştırıcısı dediğim. Gene bakın el, elyaf takviyeli. Dedim demiştim ya bu tarz şeylerin genelde içinde elyaf olur diye. Ne diyor? Strafor, köpük dediği aslında bu, bu şekilde giriyor. Piyasadaki yaygın isimlerini ilk başta koymuş. Ondan sonra E P S. E P S dediği de aslında daha deminki. X P S. X P S dediği de aslında yine piyasada köpük diye adlandırılan şey. Ama bir taraftan şey diye geçen, foamboard diye geçen malzeme ve taş yünü gibi malzemelerin levhalarını yapıştırmak için kullandığımız sıvı. Nasıl uygulanıyor? Aynı. Bütün sı-, ıı, sıvalarda, bütün yapıştırıcılarda ne yapıyoruz? Koy, su, karıştır, yapıştır. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şu an uygulamasını başladık. Şurada bir diş atmış fark ettiyseniz. O şu mesafeyi dolduracağı şekilde ayarlıyor. Bir saniye bir kalemimi açayım. Şimdi şu mesafe var ya, şuradan şeye kadar, birleştiği noktaya kadar, ona göre bir mesafe alıyor. Şu içerisi biraz daha fazla dolabilir. Önemli değil. O pozisyonunu P V C'ye göre alıyor yani sayın arkadaşlar. Çünkü buraya daha ne gelecek? Bir sürü kat alçı gelecek. Ona göre ayarlıyor alçıların kalınlığına göre sayın arkadaşlarım.
Bu şekilde e, hızlı bir uygulama yapıyor. Ne yapıyor? Straforun arkasına yapıştırıcı koyuyor, duvara yapıştırıyor. Arkasına yapıştırıcı koyuyor, duvara yapıştırıyor sayın arkadaşlar. Devam edelim. Bakın bu tarafına yaptı. Heh. Neden biz strafor ve taş yününü burada karıştırarak uyguluyoruz sayın arkadaşlar? Strafor dediğimiz taş yünü, şimdi şöyle, strafor daha iyi, taş yünü daha iyi falan muhabbetine girmeyeceğim sayın arkadaşlar. Ama şöyle, ben piyasadaki genel düşünülen şeyleri söyleyeyim size. Çünkü buna detaylı bir şekilde şu şu açıdan daha iyidir derim. Adamın biri çıkartır, bir tane grafik gösterir. Çünkü sıkıntı olur. Çünkü bu dediğim gibi çok dallı bir olay arkadaşlar. Çok böyle adam bir tane malzemenin bir tane grafiğini gösterir, hepimizi yamultur. O yüzden e, şu daha iyidir demeyeceğim. Ama piyasada genel kabul olarak e, taş yünü malzemenin daha iyi olduğu kabul edilir. Taş yünü malzemenin ısı geçirgenliğinin daha az olduğu söylenir sayın arkadaşlar. Daha etli bir malzemedir. Daha e, ağır bir malzemedir. Zaten bu ağırlık meselesini de konuşacağız. Yani bu şekilde bir malzemedir. Taş yününün daha e, iyi olduğu söylenir. Peki o zaman neden biz bu alt kısımlarına strafor koyuyoruz? Arkadaşlar taş yünü daha iyi bir malzeme olarak kabul edilse dahi suya karşı daha dayanıksız. Suyu gördüğü an şişer, bütün cepheyi patlatır. O yüzden hani tamam üstüne sıva uygulamaları yapacağız ama yine de bakın burası e, aşağı kısma yakın olan kısım. İşte burada bir su yer, bir bir şey olur, tamam mı? Sıkıntı olmasın diye alt kısımlara da işte yarım metre e, strafor dönüyoruz. Bu yapımızın, e, binamızın etrafında da alt kısımda strafor döneceğiz. Ondan sonra taş yünü başlıyoruz arkadaşlar. Yani e, o yüzden hem straforun hem taş yünün aslında uygulamasını görmüş olacağız. Bu bizim için iyi olacak. Gerçi arada uygulama babında pek bir farklılık yok da gene de ikisini de görmüş olacağız. Tabii benim diğer e, yapımda e, strafor da vardı. Onu da göstereceğim. Strafor olduğunda ne oluyor? Zaten her tarafına strafor yapıp geçiyorsunuz. Bakın taş yünü dediğim malzeme, strafor dediğim malzeme. Sayın arkadaşlar bunlar normalde ikisi de metreküp bazında satılır ama beş santimetre diye aldığınız malzeme şu dört virgül sekiz falan geliyor. Tamam mı? Şu da beş virgül iki falan geliyor. Şimdi ben ne dedim? Önce altı strafor uygulayacağız. Onun üzerine taş yünü koyacağız. Bu durumda ne olacak? Küçük bir diş atıyor sayın arkadaşlar. Bu dişi de artık sıvayla falan kapatacağız sayın arkadaşlar. Oluyor aslında, ikisi de beş santimlik malzeme diye alınıyor ama birisi daha etli, birisi daha şey çıka, çıkıyor oluyor yani sayın arkadaşlar. Ya daha doğrusu üretimleri o şekilde oluyor.
Devam edelim. İşte taş yünü, strafor. Devam ediyorum. Yandan görünüşleri de gördüğünüz gibi arkadaşlar ne demiştim? E P S strafor diye geçen strafor böyle e, parçalı tanelerden oluşur. Şimdi ilk kez e, benim videolarım aracılığıyla şantiyedeki ısı yalıtım malzemeleriyle tanışan arkadaş, bu sana nereden tanıdık geliyor? Daha önceki videoda, bir önceki videoda da söyledim. Mesela diyelim buzdolabı aldınız. Buzdolabının etrafındaki köpük bu mu? Evet arkadaşlar bu. Ama e, onun dansite değeri, yani yoğunluk değeri daha düşük. O ve o beyaz. Beyazla bunun arasındaki fark ne? Bunu da bir önceki videoda konuşmuştuk. Hiçbir farkı yok. Sadece rengi farklı. Ama bu tabii ki onunla aynı e, ısı yalıtım değerini sağlıyor mu o mesela buzdolabının etrafındakiyle ya da işte senin kırılmasın diye televizyonun etrafındaki köpükle? Hayır arkadaşlar, sağlamıyor. E, bu daha iyi. Öyle söyleyeyim. Mesela onun dansite değeri on ise bunun on altı dansiteyle yine dediğim gibi konuşacağız. Biraz uygulamada ilerleyelim. Yavaş yavaş konuşacağız. Bu da dediğim gibi taş yünü arkadaşlar. Taş yünü de bu şekilde böyle çok enteresan bir malzeme. Böyle lifli mi desem, nasıl tarif edebilirim bilmiyorum ama bir taraftan da illet bir malzemedir sayın arkadaşlar. Şuna dokun, ondan sonra üç gün kaşın yani. Bu olaydan da biraz uygulamada ilerleyelim. Bu olaydan da bahsedeceğim. Ama kesitlerini şu şekilde bir görün sayın arkadaşlar. Taş yünü ve e, straforun. Devam edelim. Taş yünü bu, paketi bu. Ne diyor? Taş yünü için e, bunu incelemek istiyorum sayın arkadaşlar. Isı yalıtımı diyor. Yangın yalıtımı, ses yalıtımı, nem yalıtımı. Isı yalıtımını zaten taş yününün belki diğerlerine göre daha iyi bile olduğunu söyledik. Ki e, iyidir yani. Yangın yalıtımı ne? Şimdi kardeşim bu sanki böyle alttan çakmağı çakınca püf diye yanıp gidebilecek bir malzemeye benziyor değil mi? Ama sayın arkadaşlarım öyle değil. Bu malzeme yani yanmaz bir malzeme. Şimdi şöyle yanı çok kuvvetli ateşten ay, ısıya maruz kaldıktan sonra hala özelliğini korur demiyorum. Bakın özelliğini yitirebilir ama yanmıyor. Yani e, yapının etrafında bir kalkan gibi yapıyı koruyabiliyor e, arkadaşlar. E, öbür türlü olsa cephede bir ucundan yaktığınız zaman pır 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 yanar gider. Yani e, bunu denedik de bir zaman sayın arkadaşlar. Bunun bir ara videosunu da çekerim. Gerçekten yanmıyor yani. E, şey olmuyor malzeme. O konuda iyi bir malzeme. Tamam, üçüncüye geçtik, ses yalıtımı. Ses yalıtımı ne demek? Sayın arkadaşlar biz hatırlar mısınız iki salonumuzun arasını, yani iki dairemizin salonlarının salonları birbirine denk gelmişti sadece. İki daire üzerine yapıyorduk yapımızı, buradaki binamızı ve Mesela iki tane sekiz buçukluk tuğla yapıp arasına bir boşluk bırakmıştık. Ki bu ses yalıtımı için aslında bir taraftan iyi bir yöntem. Nasıl iyi bir yöntem? Aradaki boşluk sesi yalıtımında faydası oluyor. Ama mesela o aradaki boşluğa taş yünü koysaydık çok daha iyi bir ses yalıtımı sağlamış olurduk sayın arkadaşlar. Yani maliyeti artırır mıydı? E, ciddi oranda artırırdı. İşte on on bir kat boyunca e, o duvar metrekaresi boyunca taş yünü malzeme koyacaksınız. Maliyeti artırırdı ama e, ses yalıtımı açısından kesinlikle daha iyi bir sonuç sağlardı. Zaten nem yalıtımı dediğimizde yine aynı şekilde e, ısı yalıtımıyla e, aynı mantıkla çalışıyor. Diyelim, ilerleyelim sayın arkadaşlar. Bir taraftan yaparken bir taraftan bu tarz şeyleri, malzemelerin özelliklerini konuşmaya devam edeceğiz. Straforumuzu koydu yine. Ben yine de E P S, e, X P S veya E P S diye sürekli söyleyeyim de aklınızda bulunsun. E P S straforu koydu sayın arkadaşlar. Dediğim gibi X P S diğerine de zaten X P S strafor deniyor. Burada kullanmıyoruz şu an ama X P S straforu da bir şantiyemde döşemede kullandık sayın arkadaşlar. Onu da orada göstereceğim. Yine dediğim gibi merak etmeyin yani her malzemeyi bir yerde görürüz. Ama cephelerde bakayım, yani ağırlıklı olarak hep bu iki malzemeyi kullanıyoruz. Strafor taş yünü, strafor taş yünü, strafor taş yünü. Yani bu uygulamayı görünce merak etmeyin yani. Ha evet, ben işte bu videolarda görmüştüm. Ee, kendi işte şantiyenizde ben bu videolarda görmüştüm. Kendi şantiyemde de şu an var diyeceksiniz yani. Devam edelim. Onun üzerine de dediğim gibi taş yününü uyguluyor. Bakın taş yününü uygularken şu an ne yapıyor ustamız? Bir daha birazcık geriye alıp bir daha bakacağım. Tak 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 ya da dur. Ben tam buradan bir dahaki videoda devam edeyim arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım sayın arkadaşlar. Sağlıcakla.